Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte bir sürü seri var. Burada bir sürü şöyle şunlardan var. Hepsini bugün size tanıtacağım. İlk önce Pompompurin'lerden başlayalım. Bana ilk çıkan böyle bir Pompompurin var. Bu ama hiçbir şekilde ayakta duramıyor. Bazıları durabiliyor. Sonra böyle bir Pompompurin var. Bu pompon böyle bir pompon. Bir de şöyle ikiz Pompompurinlerimiz var. Bunlar gerçekten çok güzel. Ve sonra böyle bir cinnamon var, bir tane kostüm giymiş. Sonra böyle bir cinnamon değil ya. Hello Kitty. Evet, cinnamon yok mu? Ha. Bir tane böyle mavili bir cinnamon var. <coughs> Ay nerede cinnamon? Başka cinnamonum yok mu ya? Vardı sanki. Bir tane böyle pembe kıyafetli bir cinnamon var. Bir tane daha cinnamon olacaktı. O nerede? Pembeli bir cinnamon. Nerede? Heh. Bir tane böyle pembe kostümlü bir cinnamon var. Benim bunlardan da şunları çok beğendim ama bunlar ayakta duramıyor. Bu durabiliyor bir tek. Bu azıcık duruyor ama o da çok duramıyor. Şimdi Kuromi dilleri severim. En sevdiğim Kuromi diller. Aslında ben en çok Pompompurin dillerdeki şu ikisi de seviyorum ama neyse. Böyle mor bir Kuromi var. Bu ayakta durabiliyor ama siyahı duyamıyor. Siyahını bulacağız. Evet. Siyah bir Kuromi var bir de böyle. Bu, bun, bunları siyah ayakta duramıyor ama mor ayakta durabiliyor. Şimdi melodileri dedik. Böyle yeşilli bir melodi dilimiz var. Şöyle dursun. Böyle pembeli bir melodi dili var. Bir de bunun da bir ikizi var. Heh. Böyle ikiz melodiler var ve başka ikizlerimiz yok. Ee, şimdi masmor dillere geçelim. Böyle bir masmor dilimiz var. Çok neyse. Böyle mavili bir masmor dili. Arkadaşlar bu karakteri ben biliyorum ama ismini unuttum. Belki anlarsınız. Aslında bu da o karakter ama bence yanlışlıkla bunu yeşil yapmışlar. Bana öyle de bilelim. Şimdi Hello Kitty, son Hello Kitty'ler zaten hepsi Hello Kitty. Böyle ayakta durabilen bir Hello Kitty'liğimiz var. Farklı renkli bir tane yeşil Hello Kitty'liğimiz var. Onların annesi olan şöyle bir Hello Kitty'liğimiz var. Böyle tatlı, çok tatlı bir Hello Kitty'liğimiz var. Bu ayakta durabiliyor. Böyle bunlar duramıyor arkadaşlar. Böyle iki tane ikiz Hello Kitty dilimiz var. Benziyorlar çünkü bayağı. Benzetebildiniz mi? Ben de çok benzettim. Evet arkadaşlar. Bir de ben bunları şuna içinde bir sıralıyorum. Nasıl sıraladığımı göstereyim size. Pompompurin'lerden başlıyorum.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar arkadaşlar seslendim. Bunları böyle söyleyeyim. En çok ben ikizleri bu, bunlardan en çok ben şu ikizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, böyle sıralı, şimdi sıralayayım isterseniz. Melodi dilleri sıralayayım şu yana da. Ay, mel- bunun ikizi nerede? Tamam. Ay, ayakta duramıyorum. Ay bu su dillerde. Kameradan izliyorum arkadaşlar, ben şu an kameraya bakıyorum. Annem şu an, annem ve ben şu an dışarıda, ben de fırsat buldum bunları tanıtayım demiştim. Sessizlik oluyor ne de olsa. Um, umarım içeri girmeden bu videoyu bitirebileyim annemle. Snow dilleri de şöyle dizelim. Bakın her dili farklı diz, diz, diziyor. Cinnamon diller. Arkadaşlar bu arada okula Chrome ile başlıyorum. Hatta videosunu da bile çektim. Okula Chrome ile bas o, em, okula Chrome ile başlıyor. Chrome ile okula başlıyorum başlığı. Arkadaşlar hep sığdırıyorum. Bu sefer nedense sığdıramadım. Arkadaşlar neden olduğunu biliyorum. Şuradakini duyuyor musunuz şu melodi? Düzelteyim de onda. Şimdi olur. Allah. Neyse bu arkadaşlar şimdi siz şöyle bir düzelin bence. Bence düzelmiyor. Allah, kameraman keşke ben olmasaydım diyorum. Tamam. Biraz sıkacaklar ama neyse. Böyle diziyorum arkadaşlar. Bence çok güzel oluyor. Aa, bir de arkadaşlar başka bir videomda size bir şey göstereceğim. O short videosu olur büyük ihtimal. Ben büyük ihtimalle short videolarına yükleyeceğim. Ee, neyse. Hep, ya, bu da arkadaşlar bunu short videolarına yükleyeceğim. Arkadaşlık bilekli. Ama onu short videolarına yükleyeceğim. Görürsünüz. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.